Ya Adana Demirspor'a git bugün. Doğru mu? Başkana, Sancağa.
Evet.
De ki bizdeki Beşiktaş'ta futbolcular var. Der ki Abubakar'ı falan ver bana bir iki tane oyuncu alayım der. Almaz ya. Ya Beşiktaş bunları kimlere uyarak almış abi? Beşiktaş'ı mahvetmişler ya. Yazık, üzülüyorum. Ya Rıza Hoca ne yapsın? Harbi Beşiktaşlı. Gerçek Beşiktaşlı. Beşiktaş'ın kalbi. Şifo, yani Şifo Mehmet gelmiş bak görüyorsun. Öbür yönetimde, doğru mu?
Evet.
Feyyaz geldi şimdi. Hasan Arat çok önemli bir iş yaptı. Gelmiş geçmiş tarihin en, en büyük gol kralı Beşiktaş'ın. Feyyaz'ı aldı. Öbür tarafta Şifo var. Ya bunlar önceden yapılmaz mıydı? Bu insanlar niye daha önceden izin vermediniz ya? Ahmet Nur Çebi yani giderken de yakıp yıkıp gittiler abi ya. Yazık, üzülüyorum Beşiktaş'a. Şimdi bak Hasan Arat geldi, projelerini anlatıyor. Serdal Adalı bu yarışta ben varım dedi, çıktı. O kendi bir şeylerini anlatıyor, projelerini anlatıyor. Yani keşke ha benim gönlüm şuydu, keşke birleşseydiler. Beşiktaş'ın şimdi güce ihtiyacı var.
Ağzımdan aldın.
Ha keşke yani. Ya bunu da yapmıyorlar. O birini dolduruyor, öbürü o bir şey yapıyor. Ya bunlara gerek yok abi. Serdar Başkan mesela çıkıyor. Abi git Hasan Arat'la otur birleşin ya. İkiniz de değerli insanlarsınız ya.
Ben ihaneti konuştum.
Beşiktaş'ın kuvveti yani, anladın mı ne demek?
Haklı biliyorum yavrum.
Doğru mu?
Ben ihaneti, ihaneti anladın mı?
Öyle olmaz abi.
Affetmiyorum. Et, affedemem abi ihaneti. Düşünsene Ahmet Nur Çebi ne zaman şey oldu? E, kimin baş, e, ikinci başkanıydı?
Fikret Orman.
Fikret Orman'ın.
Heh, Fikret Orman o stadı yaptı.
Evet.
O kadar Beşiktaş'a aslanlar gibi neler sağladı.
E bütün sonra bağlılar. Fikret paralar nerede diye, paralar nerede? E şimdi yarın
Abiciğim seçildi seçildi ikinci başkan. Bak ikinci başkan de, de bu üçüncü konuşmam yani bu Ahmet Nur Çebi için. Olacak şey değil. Olacak şey değil yani. İki sene, iki sene, iki buçuk sene enkaz edebiyatı yaptı ya. Kulübü batırdı da bile. Sen neredeydin ya? He? Sen neredeydin abi?
bak.
Kulakların tıkalı, gözlerin kör müydü?
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben ben
Neredeydin sen?
Tamam artık geçmiş gitmiş artık.
sana bitti, bitti.
Abi tamam da abi yap, öyle
Son bir haftası.
Tamam bitti. Ama hayır, ne üzülüyorsun sen ha?
yapıyorlar babacığım ya. Burada bir Beşiktaş diyorsun sen.
Tabii.
Üçü, üçü dördü birleşsin.
Tabii. Aa gelir. Tabii.
Aslanlar gibi. Anladın mı? Aslan yönetim kurulunda başkan, ikinci başkan falan birbirlerine aynı şekilde ihanet etmeyecek şekilde, anladın mı?
Yapsınlar abi. Keş.
Bir organize bir
Vallahi billahi abi. Ama Hasan Arat Serdar Adalı'yı çağırmış, konuşmuşlar, yemek yemişler. Bunu da anlatayım. Hasan Bey gayet güzel demiş ki hani ben devamını yapayım, sonra da sen devam et. Bundan güzel bir şey ama herkes bir mesela Serdar Başkan'ı çok doldurdular. Bir şey diyorlar, bir şey Adalı'yı falan şunu bunu. Ya ne gerek var? Beşiktaş'ın güce ihtiyacı var abi. Birleşin el ele, hadi yürüyüp gidelim. Bak abi kalite açılmış. Fener Galatasaray bas, basmış gaza gitmiş. Ha Hasan Arat ne yaptı? Hasan Bey'in sevdiğim şey şu oldu. Ahmet Nur Çebi'ye tek muhalefet yapan o oldu. Allah var şimdi. Duruş sergiledi yani. Muhalefetini yaptı yani. Yoksa Ahmet Nur Çebi gitmezdi bak. Bırakmazdı Beşiktaş'ı.
Hala konu.
Ve Veliaht'ta Emre Kocadağ'ydı abi.
Ya bitirdi Beşiktaş, hala konuşuyor ya.
Bit, abi bak işte ben sana diyorum. Şimdi yarın bir gün çıksa bu taraftar bağırsa Ahmet Nur Çebi paralar nerede diye. Hesap ver diye. Bağırmaz mı? Herkes bağırır.
Bak kesin. Bak bir seçilsin.
Bu futbolcular nereden geldi abi?
Yani şansı var. Şimdi dokuz puan geride.
Oğlum se seçilsin.
Ee, ben Beşiktaş'ın hala ciddi şansı, yani ciddi değil ama şansı var.
Evet ha. Aynen. Ya ama çok doğru söylüyorsun.
Çünkü daha çok puanlar kaybedilecek.
Bak çok güzel şeyi yakaladın. İşte şu seçim bitsin.
Ya bugün kötü oynarken bile kazanıyor. Bu önemli bir şey yani.
Kazanıyorsun. Önemli bir şey abi ya. Sen Rıza Hoca'yı niye önce getirmedin? Arkadaş niye Rıza Hoca'yı önce getirmiyorsun? Gidiyorsun Burak'ı getiriyorsun ya. Burak Yılmaz Beşiktaş'ta olur mu Gökmen abi?
Ama Burak'ı Burak'ı getirmedi ki. Şenol Güneş'le birlikte çalışıyordu.
O, o da gitsin.
Şenol gidince o kaldı.
Olmaz abi.
Olur mu abi?
Yani
Şenol'u kim gönderdi? Burak gönderdi. Boş ver, bir sürü şey vardı. Şimdi abi televizyonda çok çok konuş.
Burak burası için çok toy kaldı yani, olmaz.
Çok toyk oldu.
Çok acemi.
Mahvetti abi.
Yani mahvetti tabii.
Ya
Beşiktaş da bu yorumu yapıyor.
yapıyor.
Yani olmadı yani.
Yazık günah abi. Etik olarak da bak.
Kötü başladı teknik adamlık kariyeri.
Rıza'yı görüyorsun maş.
Sanki başlamadan bitti gibi Burak'ın.
Heh. Rıza'yı görüyorsun maşallah atom karınca geldi.
Ama senelerdir senelerdir Türk futbolcusuna nasıl hükmedecek falan onu biliyor abi. Burak bilmiyor ki.
Gökmen abi bak şimdi üzüldü bize.
Bilmiyor ki ne, nasıl davranacağını, nasıl
Bak. Bak şimdi.
Bu hafta Ankaragücü'nü yenerse deplasmanda,
sistem uygulayacağını.
Ya, çok devam edecek. İşte şu yönetim de bitsin.
bir de içeride Fener'i yenerlerse ben sana söyleyeyim yani Fener allak bullak olur, Beşiktaş ciddi havaya girer.
Evet. Kongrede bitsin. Güç. Güzel, güçlü bir yönetim de geliyor.
Evet güzel, ikinci, ikinci, ikinci olur Beşiktaş.
Şimdi yönetimler de açıklanıyor. Gelsin Beşiktaş abi.
Bak Ankaragücü'nü yensin bu hafta. İçeride Fenerbahçe'yi yenme ihtimali kuvvetli. Rize deplasmanına gidiyor. Bu geberik Alanya ile oynayacak içeride.
E, e tamam onunla olacak.
Hatay deplasmanına gidecek. Ee, ve ilk yarıyı bitirecek. Yani çok da iyi bir fikstürü var.
Ha, ara transferde üç dört tane iyi adam aldı mı?
Alacak zaten ya.
Alacak.